Ikea'da yaratıklar üstümüze saldırdı.
Bugün Ikea gezmeye geldik. Ne yapacağız Ikea'da?
Evet. Valla biraz gezeceğiz. Sonra yemek yiyeceğiz. Sonra bakacağız.
Evet, en önemlisi yemek yiyeceğiz. Tadım yapacağız.
Evet.
Hayır,
Evet canım,
Meryem Hanım,
ben koymadım.
söyleyeceğim.
yeni eve mi taşındınız? Maskeni indirme.
İndirmeyeyim mi? Tamam, indirmeyeyim. <laughs>
Ev buldunuz herhalde.
Ya ev bulamadık ve artık gelip Ikea'da yaşamaya karar verdim. Aslında burada her şey hazır.
Değil mi? <laughs>
<laughs> Aynen.
Yayıldı bile o.
Bak ben bunları seviyorum ama bunlar bakayım ne kadarmış.
He, büyük şeyler değil mi? Ne kadarmış? Ters yapıyorsun ama.
169 liraymış. Yani valla ben böyle böyle tuz dökmeyi tercih ederim. 169 lira verilir mi kardeşim buna?
Bizim yerimiz değil burası ya.
Yok ya, burayı sadece gezmeye geleceksin.
Aynen, biz yemek yemeye ve gezmeye geldik.
<laughs> 169 lira ya, ne demek?
<laughs> Godfather mı bu?
Kedi bu. <laughs> Aynen.
Aa, anne bak bu odaya bak.
1200 alması. Yüzüne bakmazsın.
Bu ne abi?
Bu mu 1200?
Şunu bir çeker misin? Şunu bir çeker misin? 3 tane tahta var 1200 lira.
Ne 3 2 tane lan?
Ama Ikea burası. Kalite arkadaşlar. Ne anlarsınız kaliteden ya?
Yani benim hayalim hani böyle bir oda kitap, yani kütüphane tarzı bir kitap odam olsun istiyorum.
Hmm.
Mesela burası benim olabilir.
Ihlamurun var.
Burada mı çalışıyoruz?
Oo, mis.
Nasıl yalnız satış nasıl?
Çalışma masası. <laughs> Gayet
<laughs>
Departman üyesiyim ben.
güzel.
Hadi sat bakalım bu evi bize.
Al işte.
<laughs>
Hemen satış yapalım. Şunu söylemek isterim ki biz burada dekor satmıyoruz, mutluluk satıyoruz. Mutluluğu da Berkay açıklayacak şimdi.
Nedir mutluluk?
Mutluluk yani bir pencerede dört çıtadır.
<laughs>
Demin anlattıklarını anlat. Burada bir deniz manzarası, efendime söyleyeyim.
Tabii ki bir deniz manzarası ya da kışın çam ağacının üstüne dökülen kar taneleri.
Annem çıktı geldi orada.
Sonra annem çıkıyordu.
Aynen.
Ama ben çıktım lan.
Annem kardan adam orada.
Meryem teyze çıktı.
Kardan adam halinde duruyormuşum burada.
Burada ne vardı masada?
Bilgisayar kesinlikle.
Berkay, kardan adam halinde duruyorum ben
<laughs>
<laughs> Aynen.
burada. Beni görüyorsunuz.
Başka ne vardı?
Gözlere zeytin ya da kömür, havuç.
<laughs> Başka ne vardı masada? Masayı canlandır.
Bilgisayar, ıhlamur.
Ben kardan adam.
Ihlamurun olacak. Bitki çayı olacak. Karı izleyeceksin.
Buraya bir montaj eklensin.
Vay vay.
Tabii ki.
Montaj eklensin hepsi buraya.
Ben bunların buzdolabına hastayım ya.
Yıkama yeri ayrı.
Buzdolabını gizliyorlar ya, evet.
Gömmeli değil mi?
Nerede buzdolabı burada?
Annem buzdolabını bulamadı bak.
Anam.
Ya.
Anam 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 anam.
Selam, hoş geldin.
Can yakıyor. 75 TL'ymiş.
Şurada kediyi görebiliyor musun şu an?
Hangisi?
Aynen ben işte.
Balkon camında.
Bak ben seviyorum.
<laughs>
Su mu istiyorsun? Al canım.
Akıyormuş. <laughs>
Annem bayağı evcilik oynuyor burada.
Buyurun.
Allah ya.
<laughs> Anne şu şeye bak. Şunu aç onu.
Uzay mekiği o.
Böyle mi?
Ha, kısadan çek. Çek çek.
Aa, <laughs> çok değişikmiş ve güzelmiş.
Diğerini çek şimdi.
Kapanıyor öyle mi?
Öbürünü tutmana gerek yok.
Ay ne bileyim, tırstım bir an. Güzelmiş. Kaç liraymış bu? 1100 lira.
Bunu sarar mısınız? Alıyorum.
<laughs>
<laughs> Kaç liraymış bu be? 1600 lira.
Sallan bakalım yine. Elinde bir örgü, kedi kucağında da.
Şeyin. Ama böyle hem örürken hem şey yapılmaz ki, sallanılmaz ki.
Sallanamaz mısın?
İkisini bir arada yapamam maalesef. Yo, hesap makinesi.
Nasıl? İyi mi? O şey.
Hesap makinesiymiş be.
Çocuk şey, çocuk kasası.
Ben bir an şey daktiloyla özdeşleştirdim.
Ne alaka daktiloyla bu?
Bir an bir sipariş verdim.
<laughs> Ne sipariş verdin?
Şey, bugün brownie varmış.
Evet, buyurun, buyurun.
Brownie ve bir çay alabilir miyim lütfen?
Ben burayı şey olarak düşünmüştüm, bar olarak düşünmüştüm. <laughs>
<laughs> Yok.
Evet, bar gibi.
Ya bunlar güzel aslında büyük kalabalık aileler için
Bunu hangi eve koyacaksın?
ama işte hangi eve koyacağım? Onun için kocaman bir salon olması lazım.
Evet, açılıyordur muhtemelen.
Şu sandalyeler güzelmiş.
Evet. Aynen, şu bak alttan çıkıyor herhalde bir şey. Aç bakayım. Yok yok, alttaki şeyi çek. Bunu gösteriyor.
Ne yapıyorsun onu yapınca?
Kilidi var. Geliyor böyle.
İşte tepsi koyuyor buraya.
Poğaçalarımız şimdi çıktı fırından. Hani görünmeyen poğaçalar.
Evet, poğaça deniyoruz.
Evet. Bu iyiymiş.
O kadar iyi yapmışlar ki köşeyi.
Uzanamadığın yeri şöyle çevirip alıyorsun. Aa, çok güzelmiş bu.
Evet.
Yukarıya zaten uzanamam, iyi kötü de. <laughs>
Köşeyi çok iyi değerlendirmişler.
Evet, gayet güzel olmuş.
Buranın toplam fiyatı 17.890'mış. Ama içinde neler var?
Şuranın şeyi de güzel yani bak.
Ha, beyaz eşyalar dahil değilmiş.
Hepsi dahil mi?
Beyaz eşyalar dahil değilmiş.
Aydınlatmalar ve beyaz eşyalar dahil. Ne alacağız buradan?
İşte bu ocakları çok seviyorum ben ya.
Şöyle.
Direkt şöyle siliyorsun.
Mis.
Dereceli mi bunlar? Nasıl ayarlanıyor? Aynen.
İşte ne bileyim şöyle şöyle ayarlıyorsundur herhalde buradan.
Artı var bak.
Artısı şey, ha şuraya doğru artırıyorsun, buraya doğru eksiltiyorsun. Buranın bataryası da güzelmiş bak.
Bak şurası perdeli kapanıyor. Aynı odanın içinde sanki farklı bir yermiş gibi.
Gayet güzel valla. Şu ne ya?
İyi değil mi?
Oradan da oyun odası gibi mi? Şey, köpek şeysi geçer var ya.
<laughs> Çocuk geçiyor burada.
Çocuk geçiyor demek.
Bu oda nasıl? Çok güzel değil mi? Üstte yatıyorsun, aşağıda oyun oynuyorsun.
Çocuk çadırda yaşıyormuş gibi.
Evet, ben de burayı az önce gösterdim ya.
Çadır havasını da buraya getirmişler.
<laughs> Dinozor da koymuşlar üstüne.
Ay dinozor, sen oradan ne yapıyorsun? Dilini koparırım seni.
Baksana altında da oyun kısmı var.
Valla burası güzel olmuş, ben beğendim.
Hayat çok zor değil mi pandalar? Bıkmış bak, hayattan bezmiş.
Şundan arıyorum ya.
Oyuncak onlar.
Bu oyuncakmış. Şundan istiyorum ben. Var ya bizim evde.
Oyuncak onlar.
Bu oyuncakmış ama kullanamaz mıyız acaba dersin?
Evet. Hani aşağıda buluruz büyüğünü.
Dın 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 dın.
Jaws.
Sevmediğim bir zımbırtı var.
Yılan. Abi yılanı getir.
Hayır. <laughs> Kesin. Hayır, hayır.
Zaten nasıl alayım onu?
Dolanmış.
<laughs> İki buldum. <laughs> Götüreyim mi?
Çok yatırma ama üstüne.
Annem Berkay'ın arkasına saklanıyor bak. <laughs> Ne oyuncak ya. Yastık yumuşacık.
Ver bakayım.
Anne bundan alalım da.
Saldırıyorum dur. Bak işte kışkırtma dediğin olay var ya, buydu işte, salak salak hareketler.
Güzel.
Fobisi. <laughs>
Cırlarım, cırlarım, herkes başına toplanır, karışmam.
Rezil oluruz valla. Ne oldu? Oyuncak yılandan korktu. Hadi bakalım açıkla. <laughs>
Baksana kızardı zaten, yüzünü çeksene. Sen şey
Çok korkuyorum, Allah muhafaza.
Yemez yemez.
bak ben şeye gittim, Safranbolu'ya gittim, tamam mı, şeyle okulla. Böyle orada da tahta yılanlar satıyorlarmış böyle. Daha ortaokulda falanım, orta bir demeyeyim. Eve geldim, o zaman işte Berkaygil'in apartmanında en üst katta oturuyoruz. Annem böyle kovalıyorum yılana, tamam mı? Falan diye kovalıyorum böyle.
Biliyorum.
Neyse annem kaçtı kaçtı neyse. Sonra bana dedi ki bunu çok kızdı falan, sonra bana dedi ki bunu at. Ben de gittim çöpe attım bunu.
Evet.
Dışarıda, dış kapının orada. O da şöyle şu kafası şöyle görünüyormuş <laughs> çöpün orada.
Evet, beni çağırmıştı. Gel şunu at.
<laughs> Annem gelmiş böyle çöp tenekesine bakarken yine korkmuş falan böyle falan diye çığlık atmış.
Ay. Annemin elinde iki tane sopa, Vileda sopasıyla şey, o yılanı atmaya çalışıyor.
Oyuncak yılanı Vileda sopasıyla atmaya çalışıyor. Çok uygun görünüyor.
Evet, asıl amacımıza ulaştık. Yemeklerin olduğu kısma geldik.
Bak kokular falan da güzel güzel geliyor bu arada. Benim karnım da acıktı. Peki bunu şimdi evde yapmamız yok mu sonra? Sanki burası daha ucuz gibi evden ama bilmiyorum.
Ve yemek kısmına doğru ilerliyoruz. Aferin, dezenfekto.
Evet, her şeyi elimizi sürdük.
O zaman biz yemekleri alıp sonra çekime devam edelim. Nasıl, beğendin mi İsveç köfte?
Evet, İsveç köfte çok iyi. Gayet başarılı.
Valla.
Evet.
Şeyle, marmelatla nasıl?
Reçeliyle marmelat da çok iyi bu arada. Çok güzel ekşili bir sosu var.
Ben hiç denemedim marmelatla.
Aynen. Dene, tavsiye ediyorum sana.
Neler aldık? İsveç köfte her zamanki gibi. Sarımsaklı ekmek. İkili de tatlı.
Beğendin değil mi? Çok güzelmiş vallahi.
İkinci tatlı %50 indirimli olduğu için iki tane.
Ben bir de çakallık yaptım, böyle 3 tane atıştırmalık aldım. Bak şu karides bir şeysiymiş.
Evet.
Karidesi çok seviyorum ben ama bakalım bu nasıl bir şey.
Diğeri ne?
Şu içli köfte, şu da peynir işte.
Ha. Peyniri soğutmadan ye de.
Bakıyorum. Buna bakıyorum önce. Güzel karides işte.
Bakalım içine.
Bunu annem sevmez.
Evet, sevmem.
Ama sen ye, sen bir bak tadına.
Aa, yemeyeceğim ya, yesen.
Karidesin tadı çok yoğun şekilde geliyor. Karides sever varsa, yani seven birileri varsa bence çok başarılı. Tadı güzel gayet.
Tamam.
Bu standart peynir çubuğu ama tabii ben soğutmuşum beklerken biraz.
Peynir çubuğu. Peynir çubuğu işte yani.
Aynen çok standart. Yani ben çok seviyorum bunu da. Bir de minik bir içli köfte var.
İçi yeterince dolu mu bakalım.
Gayet iyi. Gayet başarılı. Annem de baksın buna.
Annem her yerinkini sevmez.
Güzel şey falan değil, yağlı falan değil öyle.
Ha.
Hafif. Gayet başarılıymış.
Beğendin mi?
Güzel de. O hani o abla var ya, o yani belki benimle yaşıttır o şeydeki köy pazarındaki, onu tek der geçerim yani.
Teyze. Evet.
Bir gün eğer açıksa oraya da gidip çekelim bence bu çiğ köftesinin şeyini de.
Aynen. Onunki efsaneydi.
Hı hı. Çiğ köfte dedim ya.
Marmelatla. Sen İsveç köfte yemiş miydiniz?
Yok, daha önce hiç yemedim. Önce normal düz alıyorum.
Ye bak.
Bunun sosu bu arada bir şeye benziyor da Popeyes'in şeyi var. Böyle patates püresi gibi bir şey var. Gravy soslu falan filan öyle bir şey. Galiba şu gravy sos oluyor.
Gravy sos zaten.
Değil mi? Öyle oluyor.
Evet.
Ha tamam. Reçelin tadına bakıyorum öyle. Şöyle bir şey. Ne reçeli bu?
Bu ismini bilmiyorum ama küçük minik minik şeyler bunlar.
Bu şimdi böyle mi yeniyormuş reçelle birlikte?
Evet.
Güzel ya ama reçel biraz bastırıyor sanki ya da az az mı almak lazım?
Sen çok koydun bence.
Çok mu koydum acaba? Bir de şöyle az alayım bakayım. Böyleyken daha güzel. Bu arada bana acıkmış diyor, tabağını çek. Ne bu?
<laughs> Daha ben
Ben çok önce başladım onu.
Ne bu?
başlamadan bitirmiş be.
<laughs>
Ayıp ya. İnsan bekler. Annem ekmekle yiyor reçeli. Sen İsveç köfte yemiştin zaten.
Hı hı. Ya gayet güzel standart şey.
Evet.
Yani çok bir abartı bir şeysi yok hani. Lezzetli mi?
Hı hı.
Lezzetli ama hani oha gideyim de İsveç köfte yiyeceğim diyeceğim bir şeyim değil yani.
Vallahi biz diyoruz.
Kafayı yemiş.
<laughs> Reçelle nasıl?
Yani bence
Onu söyle bir de.
bakacağım şimdi dur. Yani işte. Reçeli bu arada ne olduğunu bilemedim ben. Küçük küçük minik minik bir meyvesi olan o meyvenin ismi nedir bilmiyorum.
Bakarız internette.
Gayet reçel de lezzetliymiş. Bu arada ben şeyi sarımsaklı ekmeği tek geçerim yani. Ben çok seviyorum.
Değil mi? En güzel o.
Aynen.
Bir de sıcak sıcak çıktı şimdi.
Hı hı. Aynen.
Sen denedin mi sarımsaklı ekmeği?
Deneyeceğim sonra.
Tamam. Sen? Sen yemiştin daha önce sanki.
Ben sarımsaklı ekmeğini yemedim buranın. Ben ilk defa geliyorum zaten. Yani sarımsak yoğunluğu benim istediğim gibi değil. Biraz fazla. Annemin evde yaptığı sarımsaklı zeytinli ekmek çok daha güzel bence bundan.
Bence bunun yoğunluğu bayağı iyi. Ben zaten arada canım istiyor gelip yiyoruz İsveç köfteyi ama marmelatla hiç yememiştik. Buna da az önce yedim. Gayet güzel bence. Beğendim yani marmelatla böyle tat.
Yani bir ye bakalım. Yediğini herkes görsün de.
<laughs> İkna olsunlar mı?
Aynen.
Peki sence annemin sarımsaklı ekmeği mi daha güzel, bu ekmek mi?
Bu.
Vay nankör be.
<laughs>
O kadın seni 9 ay karnında taşıdı. Pu sana be.
Sence hangisi daha güzel?
Yani bak bu güzel. Ben sırf sarımsaklı olduğu için şey yapıyorum.
Bu daha farklı.
Bu benim yaptığımdan daha farklı. Benimkinin içerisinde daha şey var, yoğun hani zeytin falan da katıyorum da daha bir lezzetine bir kat daha atıyor bence. Buraya geldiğimde aman işte kolayca yapmışlar zaten. Yiyorum, seviyorum. Ama
Hangisi daha güzel peki? Seninki mi yoksa?
ya şimdi benimki dersem şey olur ya şimdi yani.
Torpil geçiyorsun ha. <laughs> Berkay sence annemin yaptığı mı daha güzel yoksa?
Meryem teyzenin yaptığını yemediğim için Meryem teyzenin yaptığı daha güzel.
<laughs> Gör gör utan nankör. <laughs>
Bu çok güzelmiş ya marmelat.
Değil mi? Marmelatın ne olduğunu ama anlayamadık ya.
Ne bu bilmiyorum. Ben kaç kere geldim hiçbiri sormadı da.
Bir şey söyleyeceğim. O reçelin haricinde bir ekstra da 3 sos daha var. Bu tercih biraz bilinç o değil.
Şu sos, reçel.
Onun üstüne tercihe göre koyuyor ama şunun 4 çeşidi var. Bir tanesini koyuyor. O bize reçel diye sordu.
Allah Allah.
Biz reçel dedik.
Evet. Ben de onu Ayşe'den duymuştum.
Önünde 4 tane çeşit reçel.
O söylemişti böyle yeniyor diye. Biz hiç bilmiyorduk o zamana kadar. Kaç kere yedik hiç sormamışlardı da bize mesela. Ne bileyim köfteyle marmelat yendiğini.
Türk'üz biz de.
<laughs> Aynen.
Nereden aklımıza gelsin?
Ama güzel kombinasyonmuş. Beğendim. Tamam bir karnımızı doyuralım da acıktık artık yemeğimizi yiyelim.
Daha önce
Aç.
<laughs> Topla topla.
Aç.
Burada kendini topluyor ne?
olsun canım, şöyle şey yapalım.
Evet annem artan ketçapı, mayonezi ve <laughs> kaşık çatalları toplamış. Bak benim de var açılmamış kaşık bıçak.
Evet, bunları alacağım canım Allah. Bunlar çöpe gidecek. Yazık günah değil mi? Pikniğe mikniğe giderken kullanırız yani.
İsraf yok.
Tabii ki de yok.
Mayonezleri kullanmamışız zaten.
Ve kullanmadık zaten bunları ve ben hiç utanmam yani böyle şeyden. Gittiğimiz yerde böyle. Zaten ben sonuçta yediğimiz şeye parasını veriyoruz. Bunlar da tabağımızda çöpe gidecek. Gerek yok. Eve götürürüz, kullanırız.
Aferin.
Açayım mı?
Sıra tatlılarda. Neydi şu? Balkabaklı mı?
Yok, limonlu.
Limonluyum.
Bunu anneme özel aldım.
Şu da unsuz Hindistan cevizi pasta.
Limonlu cheesecake. Evet.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Çok güzel oldu bu.
Annem beğendi.
Nefis. Vallahi çok güzel.
Bu ne kadar şimdi? 12 lira mı? 10 lira mı ne değil mi?
Bak ikisi toplamda 16 lira galiba. Birini alınca diğeri yarı fiyatınaydı.
Evet dışarıda şunun tekini alsan.
Bir tanesi de 10, 18, 19, 20 liradır yani.
Değil mi? Uygun.
Tabii uygun. Ama
Sen beğendin mi?
Güzel güzel, bayağı iyi.
bisküvisi biraz kuru ya altındaki. Onun dışında bence çok lezzetli yani.
Şeyi çok güzel.
Jöle.
Güzel bayağı ya, Hindistan cevizi yoğun yani. Ben de Hindistan cevizini seviyorum. Ama altında ne var anlamadım.
Fındık mındık şey, yulaf da olabilir yani. Tam emin değilim ama.
Bence yulaflı karışık.
Cezerye vari bir şey var altında.
Ha ha yani şey kullanmamış.
Yapıyorduk ya yulaftan taban.
Hı hı. Vallahi gayet lezzetli. Ben de seviyorum Hindistan cevizi şeyleri.
Bu biraz şekerli ama annem ben şekerli bulur diye düşünmüştüm ama
Şekerli canım.
Sen beğendin mi?
Güzel. Ama tatlı lezzeti yani şeyden farksız. Böyle mesela gittin bir kafeye, Starbucks'a gittin atıyorum.
Aynen.
Aldın oradan. Oradan farksız yani. Orayla benzer tatta.
Değil mi?
Daha önce yemedin değil mi burada cheesecake? Yani tatlı yemedin daha doğrusu.
Yedim.
Yedin mi? Vay be.
<laughs> Havuçlu kek yedik.
Ne yedin?
Tiramisu yedik. Tiramisu bayağı güzeldi. Orman meyve cheesecake yedik. O hiç güzel değildi. Ama bundan yememiştim.
Peki şey hadi burayı şey olarak değerlendir. Ötekinin de tadına bak da. Bunun da tadına bak.
Ama pişirilmiş bu ha.
Bence güzel.
Bak.
Güzel tatlı olduğu için ben hep severim. Bence işte şey gibi, revani gibi biraz. Hindistan cevizi revani.
Hindistan cevizi falan filan.
İrmik falan olabilir mi? Öyle irmiğimsi bir şey harbiden revani gibi.
İrmik gibi değil gibi ya.
Böyle.
Peki bunun yanında ne eksik?
Çay.
Çay olsaydı.
<laughs> Evet. Tamam şimdi burayı hadi fiyat performans olarak değerlendirin. Nasıl sizce?
Güzel zaten. 8'li İsveç köfte 17 lira. Önceden 12 liraydı bu arada. Ya 12 ya 13 liraydı. Geçen yıllarda pandemiden önce. O zaman daha ucuzdu ama tatlılar falan yine aynıydı herhalde. Ya yine ikincisi %50 indirimli falandı. O zaman şey vardı. Soğuk içeceklerde bardak alıyordun işte, dolduruyorsun ya gidip. Sınırsız böyle doldurabiliyordun. 5 liraya mı ne bardak?
Yine var galiba. Sıcak içecekler sınırsız falan vardı.
Yok, onu sıcak içecekler vardı, soğuğu kaldırmışlar.
Hmm.
Öyle bayağı soğuk içecek içiyorsun.
Şimdi sıcak içecek içebiliyoruz mu oradan?
Bu arada
Bardak alman lazım, 5 lira mı ne?
Bardak 5 lira, sınırsız içiyorsun yani.
Aynen.
Bunu niye baştan söylemedin?
Evden getirsek var mı?
Niye baştan söylemedin?
<laughs> Evden getirsek doldurabiliriz belki.
Ben şimdi çay yapabilirdim burada.
<laughs>
Çay içebilirdim.
Evet, onu var ya ben de daha önce dedim. Evden getirsek kimse anlamaz herhalde. Kimse bakmıyor ki orada.
Ama olur mu canım öyle şey?
Ne olacak canım, bunlara vermişim. <laughs>
Olmaz.
sen ne düşünüyorsun Berkay?
Burada kahve, çay. İyi ya, fiyat performansı olarak falan gayet iyi bence.
Bu arada toplamda ne kadar ödedik? Evet ben 12'li söyledim.
Sen kaç lira ödedin?
22 liraydı. 21.90.
Toplam 110 lira para ödendi her şey.
110 liradan bir tık daha fazla galiba da. Çünkü sonradan ekmekler falan da geldi.
58 lira ha. 58 lira ben ödedim.
Ekmekler 12 lira 4 tanesi.
110.
58 lira ben ödedim. Sen kaç lira ödedin?
50 lira da ben ödedim yani.
50.
108.
108. İşte sen de kaç lira?
12 lira da o, 120 lira işte.
120 liraya doyduk yani.
Aynen toplamda 120 liraya 4 kişi doydu yani. Tıka basa doyduk. Bir de ekstra ekstra aldık.
Evet. Aynen.
Ben mesela işte karides topu, efendime söyleyeyim içli köfte falan denemek için onları aldım.
Kişi başı 30. Bir de 8'li şey de doyurucu zaten değil mi?
Tatlı aldık.
8'li
Yok,
Sen şimdi
İsveç köfte doyurucu.
12'li bana fazlaydı.
Öyle mi?
12'liyi ben yiyemezmişim. Yiyemezdim yani. 8'li bana acayip yetti.
Aynen.
Çünkü yanındaki garnitürleri gayet doyurucu.
Ben de şu an tam iyiyim.
Yani hepsiyle beraber gayet doyurucuydu.
Yani
Köfte olduğunu düşünürsek yani sonuçta et, kırmızı et.
evet. Bir de yanına mesela çayları da eklesek. Diyelim ki 4 tane de çay aldık. Hadi 150 lira de toplam. 4 kişi.
Tatlısına, çayına, içeceğine, her şeyine kadar
Tabii canım.
Aynen.
halledebiliyorsun. Yani çıkılıp gelinebilir. Öğrenci bile gelip burada yiyebilir yani.
Ya bir tane işte İsveç köfte alsan sadece 17 lira.
Ya hani belki öteki şeyler falan mesela ne vardı orada? Balık vardı. Somon muydu?
Onlar falan 30 liraydı.
Somon var.
Ya bir tık daha kaliteli
Somon işte bilmem ne falan onlar falan.
Tabii canım.
olanlar işte ne biftek, dana biftek, somon onlar 30 liraydı.
Ha.
Bir de porsiyonu bana biraz daha az geldi. Aslında gönlüm kaydı da ama porsiyonu az geldi. O yüzden ondan almadım.
Yok ya, İsveç köfte güzel zaten.
Yok ya gayet güzel.
Ama sırf yemek yemek için gelinebilir yani buraya.
Çorbaları falan da var bu arada.
Çok uygun. Normal bence normal standartın çok altında fiyatlar.
Evet, şöyle bir kasede çorba 5 lira.
E şimdi hep de bu örneği veriyorum ama döner alıp zaten 25 lira ödediğini varsayarsak şeyi zaten bayağı besin değeri yüksek.
İyi değil mi? Dışarıda ne kadar bilmiyorum.
Sebzesi var, patatesi var işte karbonhidrat, ne bileyim protein hepsi bir arada.
Aynen. Evet, dengelemişler onu.
Aynen.
Öyle.
Bence bir daha söyle.
Marmelatla da deneyin. Marmelatla da deneyin. <laughs> Bu neymiş?
Hiçbir fikrim yok. Yazıyor mu şurada?
Şuradan baksana, kurabiye kaşık seti diyor.
Nasıl kurabiye kaşık seti? Kurabiye mi döküyorsun burada?
Bilmiyorum. Neymiş bu?
Ya sebze falan haşlayacağın zaman bunu tencerenin içerisine oturtuyorsun.
Ha, ama bu.
Üstüne de şey ben de süzgeç koyuyorum ya.
Evet.
Bundan olmadığı için.
Bak bir de şunlar var.
Bu da 40 lira.
Buharda pişirmek için böyle Koreliler falan yapıyor ya.
Aa.
Bak bu iki kat galiba. Yok, bu tekmiş. Bak. Kapağı var.
Ha, koyuyorsun onu da üstüne kapatıyorsun demek ki. Ne kadarmış ki bu? Şurada 179 lira. Güzelmiş ama bir yemin ederim bu fiyatlar beni hayattan bezdirdi.
<laughs> Bir bu fiyatlar, bir de ev fiyatları değil mi?
Çocuk ben bir bu fiyatlar evet bir de ev fiyatları yani ben daha yarın bir gün çoluk çocuk hem evlendireceğim. Nasıl evlendireceğim bilmiyorum ben.
Evet, bu yastığın bir tarafında bir jel tabakası var. Bu tabaka sayesinde terlemeden uyuyorsunuz. Soğuk kalıyor, hep serin kalıyor.
Aa.
Böyle çeviriyorsunuz.
Mışıl mışıl uyuyorsunuz. <laughs>
<laughs> Baksana çok güzel.
Hmm.
Bak, serin bir yüzey oluşturan jel tabakasıyla kaplı hafızalı sünger katmanında. Bir de hafızalı yani bak.
Hmm.
Zeki.
Hafızalı sünger katmanı var.
Aynen, böyle yattığın yere o hatırlıyor şeklini.
Şu tarz bir yastık benim var ama tabii böyle böyle değildir de.
Bu da ergonomik.
Hmm. Benimki ergonomik mi bilmiyorum.
Ben bunları sevmiyorum ya, şöyle olanları.
Benimki şey ama şey o boyun için falan çok iyi mesela.
Rahat edemiyorum. Evet. Evet, Meryem Ana yoruldu, artık çıkıyoruz.
Evet.
Abimler zaten kaçtı, sıkıldı.
Aynen aynen.
Yemekten sonra kaçtılar ha.
Aha, yemekten sonra belki hani bir insana bir ağırlık çöktü. Ve biraz da aha, çok fazla yürüdük.
Evet, bir de bayağı büyük, yürü yürü bitmiyor.
Bilmiyorum kaç saattir yürüyoruz. Yoruldum artık çıkalım bence. <laughs>
Kurşun asker değil mi bu anne? Kan görmesin vallahi, çıldırır.
Ikea güzel, hani genel olarak güzel aslında ama bize hiç hitap ediyor mu etmiyor.
Pahalı değil mi?
Çok pahalı ya. Yani gelip buradan alışveriş yapamaz. Yani biz yapamayız açıkçası. Yani ben yapamam.
Evet.
Hani yapanlara saygım var ayrı <laughs> mesele ama biz yapamayız.
Tabii canım, çok güzel ürünleri var, kaliteli ama.
Tabii canım kaliteli ama her şeyin üstünde yani. Normal dışarıda hani pahalı, burası onun da üstünde. Ben bir spatula takımı aramıştım aslında.
Hı hı.
Ta kardeşim kaç sene önce bana bir spatula takım vermişti. Ama bulamadım. Ya ben belki denk gelemedim hani orada şeyde.
Hı hı.
Bugün aslında konuşmuştuk Meloş'la da şey dedi o da hani biraz kalitesini düşürmüşler, daha inceydi dedi. Yani senelerdir kullanıyorum maşallah hiçbir şey olmadı.
Bu arada su sesinden duyuldu mu bilmiyorum ama.
İnşallah duyulmuştur ya. Öyle ama şey falan hani İsveç köftesini zaten daha önce de tatmıştım. Ve gayet daha önce derken kaç sene önce geldim ben? İrem ne zaman geldi? Yani 3-4 sene önce gelmişizdir yani.
2-3 sene önce.
İlk geldiğimiz sene gelmişti galiba buraya. Ondan sonra onu hani gezelim diye gelmiştik öyle. Onlar falan güzel. İşte sarımsaklı ekmeğini beğeniyorum zaten. Gayet güzel. Hani uyguna karnımızı doyurduk. Onu söyleyebilirim.
Evet.
Öyle yani.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Aynen. Görüşürüz.